Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli dinleyiciler, bugün sizlere Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın sahabilerinden, genç yaşta ona iman etmiş olan sahabilerden Abdullah İbni Huzafe Es-Sehmi radıyallahu teala anhu'dan bahsetmeye çalışacağız. Rabbimiz istifade etmeyi nasip eylesin inşallah. Abdullah İbni Huzafe'nin doğum tarihi hakkında net bir bilgi bulunmamakla birlikte Hicri otuz beş yılında vefat ettiği kayıtlarda geçmektedir. Abdullah İbni Huzafe, Kureyş kabilesinin Sehm kolundan olan bir sahabidir. Bu sahabi ikinci Habeşistan hicretine annesi ve kardeşli, kardeşleriyle birlikte katılmıştır. Bedir Savaşı'na katılıp katılmadığı hususunda ihtilaf olmakla birlikte Bedir Savaşı'ndan sonraki savaşların tümüne katıldığı, katıldığı hususunda ittifak bulunmaktadır. Abdullah İbni Huzafe, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ebubekir döneminde Yemame Savaşı'na katılmış ve orada etkin bir rol almıştır. Şam fethinde bulunmuştur. Aynı şekilde e, Hazreti Osman döneminde de Mısır, Kuzey Afrika'nın fethinde bulunmuştur. Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu hitabeti güçlü, latife yapmayı seven bir sahabiydi radıyallahu teala anhu. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın elçilik vazifesine nail olmuş ve o zamanın iki tane büyük imparatoru, dünyanın büyük iki imparatoru, imparatoruyla karşılaşmıştır. Abdullah İbni Huzafe'nin hayatından en önemli iki kesiti iki kesiti anlatmak istiyoruz burada. Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu bir ara sahabilerle birlikte otururken Efendimiz aleyhissalatu vesselam gelir ve sizin aranızdan altı kişiyi büyük imparatorluklara İslam'ı davet için göndereceğim. Ancak sizden biriniz Beni İsrail'in peygamberlerine karşı çıktığı gibi siz de bana karşı çıkmayın diye buyurmuş. Ve o altı sahabi arasından birisini de Abdullah İbni Huzafe olarak seçmiştir radıyallahu teala anhu.
Abdullah İbni Huzafe'yi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o zamanın İran'ın büyük kisrası olan ikinci <clears throat> Hüsrev Perviz'e elçi olarak göndermiştir. Abdullah İbni Huzafe bu Kisra'nın sarayına varınca, sarayına varmazdan evvel Kisra onun geleceğinden haberdar oldu, oldu, olduğundan dolayı çok ciddi hazırlıklara e, geçmiştir. Çok ciddi hazırlıklar yapmıştır. Sarayını donatmıştır. Kendini altın, altınlarla e, ve mücevheratlarla süslemiş ve bu şekilde onun karşısına çıkmayı istemiştir. Bunun sebebi ise ona, onlara kendi azametini gösterme, göstermek istemiştir. Ve bu onların adetiydi. Her, her gelen elçiye bunu yapıyorlardı. Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu Kisra'nın karşısına çıkınca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan ona bir mektup getirdiğini ifade etmiş. Kisra da yanındaki birisine git o mektubu bana getir diye buyurunca, söyleyince Kis, e, Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu benim direkt size vermemi emretti. Ben bunu kimseye vermem, direkt ben size veririm diye e, söyledi. Bunun üzerine Kisra da tamam adamlarına şöyle dedi: bırakın gelsin, yaklaşsın ve mektubu ona verdi. Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu mektubu Kisra'ya verince Kisra da mektubu açıyor ve orada Hire, Hirelilerden Arapçayı bilen bir kimseyi çağırıyor. O, o kişi mektubu açıp okumaya başlıyor. Allah'ın elçisi Muhammed'den Kisra'nın büyüğüne diye başlayan mektupta mektuba kızan e, Kisra, İran'ın e, imparatoru olan Kisra buna çok öfkeleniyor. Benim kölem mesabesinde olan bir kimsenin ismi nasıl da olur benim önüme geçer ve buna kızıyor ve mektubun tamamını oku, ok, okuma, okumayıp mektubu yırtıyor ve atıyor. Bu öfkeyle elçinin de yani Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anh'un da oradan çıkarılmasını istiyor ve Abdullah İbni Huzafe oradan çıkarılıyor. Bunun, bunun üzerine Abdullah İbni Huzafe bu adam ya beni öldürecek veya beni serbest bırakacak. Hangisi olursa olsun bu saatten sonra ben bu, bu duruma ben aldırış etmem. Çünkü ben Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin emrini yerine getirdim deyip atına atlayıp gidiyor.
Öfkesi dinen Kisra bu durum üzerine elçiyi bir daha çağırın deyince bakıyorlar ki elçi gitmiş. Bunu Kisra'ya haber verince Kisra da e, Hicaz bölgesine ya Hicaz bölgesinde Yemen valisine kendi yanından iki güçlü adam gönderip Efendimiz'i Aleyhisselatü Vesselam'ı yakalayıp getirmesini emrediyor. Bunun üzerine Yemen valisi iki tane güçlü adamı Efendimiz'e gönderince bunlar Efendimiz'e geliyor ve durumu anlatıyor. Bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bugün gidin istirahat edin yarın gelin diye buyuruyor. Bunun üzerine ertesi gün gelince adamlar kendinizi bizimle gelmeye hazırladınız mı diye söyleyince gidin valinize deyin ki sizin Kisra'nız ölmüştür. Bunu haber verin. Ve eğer bu durumda bana valiniz bana tabi olmayı kabul ederse ben onun hüküm sürdüğü toprakları ona bırakacağım ve onları, onlar selamette kalacaktır. Bunun üzerine o iki güçlü adam Yemen valisine gidip durumu anlatınca Yemen valisi de olayı teftiş edip Kisra'nın öldürüldüğünü, oğlu tarafından öldürüldüğü, öldürüldüğünü öğrenince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünün doğru olduğunu ve onun peygamberliğini kabul ettiğini ve artık İran'ın hükümdarlığından çıktığını ve Efendimiz'e tabi olduğunu ifade etmiştir. Yine Abdullah İbni Huzafe'nin hayatında önemli olan bir kesit de Kayser, Rum, Rum İmparatoru olan Kayser ile karşılaşmasıdır. Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu hicretin on dokuzuncu yılında Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu'nun Rumlarla savaşması için gönderdiği bir ordu içinde onlarla birlikte savaşmaya gitmişti. Ve Müslümanların haberleri, imanları ve sadakatleri Rum İmparatoru olan, o imparatoru olan Kayser'e ulaşmıştı. Bunun üzerine imparator adamlarına onlardan, yani Müslümanlardan Efendimiz'i gören sahabilerden birisini yakalayıp esir olarak getirilmesini istemişti. Allah Azze ve Celle bu savaşta Abdullah İbni Huzafe'nin esir olarak düşmesini takdir etmiş ve Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu Rumların eline esir olarak düşmüştü.
İmparatorun adamları Abdullah İbni Huzafe'yi alıp imparatorun önüne getirdiler ve dediler ki bu kimse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş ve ona ilk başlarda iman edenlerden, onun ashabından bir kimsedir. Rum İmparatoru Abdullah İbni Huzafe'nin Abdullah İbni Huzafe'nin esir olarak getirildiğini görünce Abdullah İbni Huzafe'ye uzun uzun bakmış ve ona şöyle bir teklifte bulunmuştur. Sen Hristiyan olursan seni serbest bırakır ve sana bir birçok ikramlarda bulunur. Abdullah İbni Huzafe ise benim bin tane canım olsa bin tanesini de Allah yolunda feda eder ve ben Hristiyan olmam diye bu teklifi reddetmiş. Bunun üzerine Rum İmparatoru tekli, farklı bir teklifle gelip eğer sen Hristiyan olursan mülkümün yarısını sana veririm demiş. Abdullah İbni Huzafe ise onun bu teklifini şu şekilde reddetmiş. Eğer bana Rum İmparatorluğu'nun mülkünün tamamını ve Arap İmparatorluğu'nun mülkünün tamamını bir göz açayıp kapayana kadar Hristiyan olmam karşılığında versem bile ben bunu kabul etmem. Öyleyse seni öldüreceğim demiş Abdullah İbni Huzafe'ye. Bunu yapmakta serbestsin. Ben senin elinde esirim ve sana karşı koyacak gücüm yok. Bunu yapabilirsin. Ben Allah Azze ve Celle yolunda ölmeye hazırım. Daha sonra imparator adamlarına Abdullah İbni Huzafe'nin çarmıha gerilmesini emretmiş ve okçularını çağırmış. Onu korkutmak maksadıyla ayağının yanından, başının yanından, kolunun yanından ok atmalarını, ona isabet etmemesini ancak onu korkutacak derecede onun yakınından geçmesini emretmiş. Bunun üzerine okçular oklarını atmışlar ancak Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu'da bir kımıldama olmadığını görünce imparator onu serbest bırakmalarını, onu çarmıhtan indirmelerini emretmiş ve Müslümanlardan iki tane esirin getirilmesini söylemiştir. Orada bir e, ateş yakmış ve ateşin üzerinde içi yağla dolu bir kazan koydurmuştur. Bu kazan iyice kaynadıktan sonra Abdullah İbni Huzafe radıyallahu teala anhu'nun önünde o iki Müslüman o kazana atılmış ve atılır atılmaz etleri kemiklerinden ayrılmış ve kemikleri etsiz bir şekilde yağın üstüne çıkmıştır.
Bu olaydan sonra da yine imparator Abdullah İbni Huzâfe radıyallahu teala anhu'ya aynı teklifte bulunmuş ve aynı şekilde Abdullah İbni Huzâfe onu reddetmiş ve ağlamıştır. Onun ağladığını gören imparatorun adamı bunu imparatora haber verince Abdullah İbni Huzafe'yi imparator bir daha huzuruna getirmiş, aynı teklifte bulunmuştur. Neden ağlıyorsun diye sorunca Abdullah İbni Huzâfe radıyallahu teala anhu, benim ağlamamın sebebi korkuda, korku değildir. Ben Allah yolunda başımdaki kıllar kadar, cesedimdeki kıllar kadar başımın olmasını, canımın olmasını ve bunu Allah yolunda harcamayı isterdim. Ancak ben şu anda bu kazana atılacak olsam bir defa öleceğim ve bir daha dirilemeyeceğim ve bir daha Allah yolunda canımı veremeyeceğim. Beni ağlatan şey budur. Bunun üzerine imparator, peki sana şöyle bir teklifte bulunursam ne dersin diye söyleyince, benim başımı öp ve ben seni serbest bırakayım diye bir teklifte bulunmuş İmparator Abdullah İbni Huzâfe radıyallahu teala anhu'ya. Abdullah İbni Huzâfe de bunu yaparım ancak bir şartla demiş. Nedir şartın? Benim diğer Müslüman arkadaşlarım da serbest bırakacaksın demiş. Peki demiş. Bunun üzerine Abdullah İbni Huzâfe radıyallahu teala anhu imparatorun başını öperek hem kendini hem de diğer Müslüman kardeşlerini onun elinden kurtarmıştır, esaretten kurtarmıştır. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu'ya bunun haberi ulaşınca Hazreti, Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu buna pek sevinmiş ve Abdullah İbni Huzafe'yi karşılamış ve şu tarihi kelimeyi söylemiştir. Hakkun ala kulli muslimin en yukabbile ra'se Abdullah İbni Huzafe'te ve ana ebde'u bizalike. Her Müslüman üzerine haktır Abdullah İbni Huzafe'nin başını öpmek ve ben onun başını öpmekle başlıyorum. Böyle bir şekilde karşılan, karşılanınca Abdullah İbni Huzâfe buna seviniyor ve yaptığı işin doğru olduğu kanaatine varıyor. Bu yüce sahabi Abdullah İbni Huzafe'nin radıyallahu teala anhu'nun hayatından şöyle üç ders çıkarabiliriz. Birincisi, Kisra'nın huzurunda Efendimizin emrini net olarak yerine getirmek için mektubu Kisra'nın adamına değil de direkt Kisra'ya vermek istemiştir. Bundan maksat Efendimizin emrini tam olarak yerine getirmektir. Buradan da Abdullah İbni Huzafe'nin radıyallahu teala anhu'nun ne kadar Efendimiz'e bağlı olduğunu anlıyor ve bunu bizim de hayatımıza tatbik etmemiz anlaşılmaktadır.
İkincisi ise Abdullah İbni Huzafe'nin o kadar dünya mal mülkü karşısında dininin izzetini koruması ve kendinin izzetini koruması anlaşılmaktadır. Ve bu konuda bize de çok büyük dersler çıkmaktadır. En son olarak ise Abdullah İbni Huzafe kendi izzetini bir kenara koyarak Müslümanları, Müslüman kardeşlerini kurtarmak maksadıyla Rum İmparatorunun başını öpmeyi kabul etmiş ve bu şekilde Müslüman kardeşlerini kurtarmış ve kendi nefsini Müslüman kardeşlerinin nefsine tercih etmiştir. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.